2005 yılında kripto paralarının nereye gideceğine bakacağız.
Böyle bir token çıkarttığınızda da piyasadan para topluyorsunuz. Sıkı para topladılar yani. Hem Trump token bunu yaptı, hem Melania token karısı yaptı sonrasında. Bunların tepede piyasayı yaraladığını düşünüyorum ben. Piyasaya yaramıyor böyle şeyler. Trump'ın bu rüzgarı ilk başta çok uçtu, yani çok eli çok yüksekten açtı çünkü. Bu rüzgar 2025 içerisinde devam eder yani. Bunun adımlarını göreceğiz.
Niye almalıyım mesela ben? Niye meme coin almalıyım? Veya kim almalı?
Meme coin güzel soru.
<laughs>
Bayağı sürpriz projeler bunlar. Ve projeye siz ilk giren olmalısınız. Portföyünüze tutmayın diyemem çünkü böyle dediğim zaman insanlar bir yan tarafa hemen baktığında Shiba'dan zengin olmuş birini görüyor ama bana tutma dedin deniyor ondan <laughs> sonra yani. Ama bir profesyonel olarak 4-5 tane üründen daha fazla çeşitlendirmemesini ben öneriyorum. Karınızı çıkartmışsınız. Oralarda 2-3 bin dolar, 5-10 bin dolar yakabilirsiniz belki. Ama bu iş kumara dönmemeli yani. Doların dijital halinden ne farkı var bu paranın yani? Değer transferi ve güvenilirlik.
Evet. Evet.
Bunları sağlayabiliyor şu an yani.
Evet. En az riskli nasıl saklanmalı? Profesyonel nasıl saklanmalı?
Bundan bir 6 ay ya da 1 yıl sonra yapmayacağız. Çünkü saklama kuruluşları yaratılacak.
31 Aralık'ta ne tahmin edersin?
31 Aralık'ta güzel soru.